Yapmayın Müslümanlar. La tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. Başa kalkmayın. Kim gibi ya Rabbi? Kellezî yunfiku mâlehu riâ'en nâs. Yani insanlara gösteriş olsun diye murai olarak malını infak edenler gibi yapmayın. وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Allah'a ahirete inanmayan, gösteriş olsun diye malını verenler gibi yapmayın. O halde kardeşlerim, alkışlanmak, plaket almak, tabi plaket alan herkes böyle değil. Ama kalbimizde böyle bir arzu olmasın. Onları öldürmek için alkışlanan yerden uzak duralım. Duralım ki mahşer günü kaybedenlerden olmayalım kardeşlerim. Münafıklarda riya olur. Onlar alkışlanmak ister. Ahirete inanmayanlar böyle olur buyuruyor Rabbim. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفَّانٍ عَلَيْهِ تُرَابٌ فَأَصَابَهُ وَابِلٌ. Onun misali şunun gibi buyuruyor. Kemetheli saffanin, büyük bir kaya. Büyük bir kaya tasavvur edin. Aleyhi turabun, üzerinde toprak var. Baktığınız zaman kaya olunca üzerinde toprak, yüksek bir yer. Hoşunuza gidiyor. Deniz manzaralı, orada bir ev olsa, işten gelince oradaki ev, oradan bakar, bir tarafta dağlar, bir tarafta deniz, o manzarayı seyreder, günün yorgunluğunu atarım diyorsunuz. Peki sonra فَأَصَابَهُ وَابِلٌ فَتَرَكَهُ صَلَّا. Güçlü bir yağmur geliyor, kaya dümdüz, üzerinde toprak var, ince bir tabaka halinde. Yağmur vurunca bütün toprağı akıtıyor. Hiçbir şey kalmıyor kayanın üzerinde toprak itibariyle. İşte Allah için değil, alkışlanmak için ya da başa kakarak ya da azarlayarak sadaka verdiyse bir adam, onun ahireti işte o kaya gibi olacak. Nasıl yağmur vurunca kayanın üzerinde toprak kalmaz, bir yerde sadaka var, o sadaka riya ile verildiyse ahirette hiçbir şey bulamayacak o Müslüman. Bu ayet-i kerimeleri dinleyenler korkarak verdiler kardeşlerim. Neden camilerimizin kapılarında sadaka taşları var? İmkanı olanlar gelirler, sadakayı oraya koyarlar, muhtaç olanlar oradan alırlar. Eğer doğrudan yetime, doğrudan muzdaribe, muhtaca verirlerse nefislerinde bir gurur, kibir oluşur.
O da onların sevabını alır götürür diye sadaka taşları camilerimizin kapılarına koymuşlar. Dünyada böyle bir medeniyet var mı kardeşlerim? Adamlar alıyorlar, Afrika'dan Amerika'ya götürüyorlar, Londra'ya götürüyorlar. Müzelerine bakın. Afrika'yı, Asya'yı sömürmüşler. Hollanda şu kadar bir devlet. Malezya, Endonezya oralara gitmiş. Oraları sömürmüş. Bu adamlar hırsız. Yani diyorlar ki bazen batılı adam, onun dünyasında hukuk, onun dünyasında hakkaniyet var. Evet, kanunlarının cezaları ağır olduğundan dolayı uyuyorlar. Ama bu adamlarda hakkaniyet olur mu? Bu adamlar hırsızların heykellerini Amerika'da, Londra'da, Fransa'da Afrika'yı soyan hırsızların heykellerini diken uygarlığın çocukları değil mi bunlar? Peki ya neden İstanbul'da Afrikalılar yok kardeşlerim? Çünkü senin deden en güzel buğdayı Afrika'ya götürdü. Afrika'dan İstanbul'a taşımadı. Onlar sömürmek için gittiler. Dedelerin ondan önce sahabe-i kiram radıyallahu anhum verimli topraklardan aldılar, dağıtmaya gittiler.